Arkadaşlar merhabalar. Kilis Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün cümlenin öğelerinden özne konusunu işleyeceğiz. Geçen videomuzda yüklemi işlemiştik hatırlarsanız. Şimdi sırada özne var. Cümlede bildirilen işi yapan öğeye biz ne diyoruz? Özne diyoruz arkadaşlar. Kim ve ne sorularıyla bulunur. Biz önce yüklemi buluyoruz. Yükleme daha sonra kim ve ne sorularını soruyoruz. Eğer cevabımız varsa karşımızdaki öğe öznedir diyeceğiz. Şimdi öznenin 4 tane türü var. Bazen detay sormak istediklerinde bu türler de karşınıza çıkmakta. Ama genellikle cümlenin öğeleri konusunda işte özne türünü değil de öğelere yönelik soru sormayı tercih ediyor sınavlarda ilgili kişiler. Şimdi özne diyelim. Gerçek özne, gizli özne, sözde özne ve örtülü özne olmak üzere 4 ana başlıkta karşımıza çıkmakta. Gerçek özne ile konumuzu işlemeye başlayalım. Gerçek özne cümlenin içinde var olan bizim kelime olarak gördüğümüz öznedir. Öğretmen soruyu bana sordu, sordu yüklem. Soran kim? Öğretmen. Arkadaşlar soru soruş tarzımız çok önemli cümlenin öğelerini bulurken. Eğer kim sordu diye sorarsanız bu cümlede herhangi bir problem yaşamazsınız. Ama bazen belirtisiz nesne de ne sorusuyla bulunduğu için bir kargaşa ortaya çıkmakta. O yüzden biz özneyi bulurken, cümlenin öğelerini bulurken önce yüklem, sonra özne, sonra nesneyi buluruz. 2. Özneyi bulurken de sordu, kim sordu, ne sordu demek yerine soran kim, soran ne, işte birazdan vereceğimiz örnekteki gibi üzen ne gibi. Yani o kim ve ne soru sözcüklerini yüklemin sonuna eklerseniz çok daha kolay özneyi bulursunuz ve hatasız bulursunuz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sınavlardan düşük not almak beni üzüyordu. Yüklemimiz burada da gördüğünüz üzere üzüyordu. Üzen ne? Sınavlardan düşük not almak. Cümle içerisinde özneyi kelime olarak gördüğüm için buna gerçek özne diyorum. Arabam sabahları zor çalışıyor. Çalışan, çalışıyor yüklem. Çalışan ne? Arabam yine kelime olarak karşımızda var. En kolay özne çeşidi gerçek özne. Bir diğer kolay özne çeşidimiz gizli özne. Özne cümlede yok. Yazdığım üzere görüyorsunuz. Yüklemin aldığı eklere bakarak biz Özneyi buluyoruz. Yani kaçıncı şahıs? Türkçe'de 6 şahıs var. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, hepinizin bildiği bir konu bu. Ve yükleme gelen eke bakıyorsunuz. Bu şahıslardan hangisine aitse gizli özne deyip işin içerisinden çıkıyorsunuz. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıkacaksın, yüklem. Çekimli olan sözcüğümüz çünkü kip ekini ve şahıs ekini almış. Çıkacak olan kim? Sen. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar basit. Gizli özne diyorum. İstediğim cevapları alamayınca kızıyorum. Yüklem, kızıyorum. Kızan kim? Bu defa şu ek bana kızanın kim olduğunu gösteriyor. Kızan kim? Ben. Ne diyorum buna da? Cümlede yer almadığı için kelime olarak gizli özne. Kitabı sana 2 günlüğüne veririm. Veririm yüklem. Veren kim? Ben. Yine ben kelimesi yer almadığı için ne diyoruz? Gizli özne diyoruz. Geldik sözde özneye. Şimdi arkadaşlar sözde öznede yüklemde bulunan fiilde mutlaka L ve N ekleri olacak. L ve N ekleri varsa o fiilde edilgen çatılı bir fiil demektir. Yani bu şu demek. Fiilde L N ekleri varsa orada edilgen fiil vardır. Edilgen çatılı fiillerde de özne cümlede bildirilen işi yapan değil, cümlede bildirilen işten etkilenen öğedir aslında. Ama şu ekler sayesinde L ve N ekleri sebebiyle sanki öznenin yerine geçmiş gibi bir algı yaratır. Ama cümleye baktığımızda aslında işi yapanın sözde özne olmadığını biz anlamsal olarak anlarız. Tören için sokaklar süslendi. Şimdi süslendi yüklem. Süslenen ne? Sokaklar sözde özne. Fiilde ne eki var mı arkadaşlar? Var. Süsledi ile süslendi arasında bir anlam farkı da var. Bakın süsledi de işi yapan etken. Süslendi de işten etkilenen varlık karşımıza çıkıyor. Ama işi yapan belli değil. Süsleme işini kim yaptı desem herkes farklı bir cevap verir. Dolayısıyla şu ek bize süsleme işi yapanı gizlemekte. Ahmet yeni mahallesinde dışlandı. Dışlandı yüklem. Dışlanan kim? Ahmet. Özne. Ama nasıl özne? Şuradaki eke dikkatinizi çekmek istiyorum. Dışlama işini yapan belli değil. Dışlama işinden etkilenen Ahmet cümlenin öznesi konumuna geçmiş. O zaman fiilde de L ya da N eki olduğuna göre ne diyoruz? Ahmet sözde özne. Sınavlar okundu. Okundu yüklem. Okunan ne? Sınavlar. Okuyan kim arkadaşlar?
Belli değil. O zaman şuradaki ek işi yapanı gizlemiş. Sadece işten etkilenen varlığı özne konumuna geçirdiği için biz bu cümlenin öznesine sözde özne adını veriyoruz. Ama ben istersem şöyle sözde özneli bir cümleye bir özneyle daha açıklık getirebilirim. İşte orada da karşımıza örtülü öznesi çıkacak. Sözde öznesi olan cümlelerde asıl işi yapan cümleye eklenirse biz örtülü özneyle karşılaşırız. Şimdi sınavlar okundu. Şu örneğe bir daha bakalım. Sınavlar öğretmen tarafından okundu dersem ben bu cümleye, şu sözde özneli cümleye bir özne daha yerleştirmiş miyim? Evet. İşte bunun adı örtülü özne. Cümleye ilave bir açıklama gibi düşünebilirsiniz bunu. Hırsızlar polis tarafından yakalandı. Yüklem yakalandı. Yakalanan kim? Hırsızlar. Şu kısım olmasa, şu polisler tarafından kısmı olmasa ben hırsızları kimin yakaladığını bilemem. Polisler mi yakaladı, mahalleli mi yakaladı, bekçi mi yakaladı? Ama ben ilave bir bilgi verme gereği hissederek polisler tarafından diye cümleye bir bilgi ilavesi yapıyorum. İşte buna da örtülü özne diyorum. Mutlaka tarafından ya da bazen karşınıza CC eki de çıkar. Bu ekle bu bilgi verilir. Hırsızlar polislerce yakalandı şeklinde de olabilir. Yasa meclisçe iptal edildi. İptal edildi yüklem. İptal edilen ne? Yasa. Bu bir sözde özne. L eki var görüyorsunuz. İptal eden kim? Meclis. Ben bunu bir ara söz gibi iki kısa çizgi arasında ya da iki virgül arasında cümleye yerleştirmişim. Buna da ne diyorum arkadaşlar? Örtülü özne diyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum ve özne ile ilgili yeni bir başlık. Her cümlenin öznesi var mıdır? Sizlere sorarsam muhtemelen vardır diyeceksiniz. Çünkü her cümlede bir işi yapan vardır diyeceksiniz. Oysa ki öyle değil. Her cümlede özne yok. Kasabaya bu yoldan gidilmez. Gidilmez yüklem. Gidilmeyen ne? Gidilmeyen kim? Cevap alabiliyor muyum? Hayır. Şu kelimeler dolaylı tümleç. Nereye gidilmez? Kasabaya. Nereden gidilmez? Bu yoldan. Dolayısıyla bakın bu cümlenin gizli, sözde, gerçek ya da örtülü hiçbir şartta öznesi yok. Bu cümle öznesiz bir cümle. Bu sıcakta uyunmaz. Uyunmaz yüklem. Kilis için çok geçerli bir cümle bu. Uyunmayan ne? Uyunmayan kim?
Cevap yok. Bu cümlede de yine özne yok. Bu söze gülünür derken gülünür yüklem. Gülünen ne? Bu söz diyemezsiniz. Şuradaki e ekini görmezden gelemezsiniz. Çünkü özneler hal eklerini aldıklarında farklı öğe olurlar. Neye gülünür bu söze? Bakın burada bir dolaylı tümleç var. Dolayısıyla cümlenin öznesi yok. Bazen özne cümlede yer almayabilir. Peki cümlede illa bir tane mi özne olacak? Elbette ki hayır, birden fazla özne karşınıza çıkabilir. Her saz, her ot, her kanat çırpışı bütün kenarlar ve renkler gibi gümüş bir pırıltı içinde erir, erir yüklem. Eriyen ne? Her saz, her ot, her kanat çırpışı. Ne diyoruz? Özne. Bakın 3 tane kelime grubu var. Sıfat tamlaması, sıfat tamlaması. Şurada bir önce küçük bir isim tamlaması kurulmuş. Sonra bir sıfat tamlamasına dönüşmüş. Yani tamlamalar kelime grubu olduklarında cümlede birden fazla sözcükle özneyi oluşturabilirler. Güneş, yer, gök, deniz iç içe kaynaşır. Kaynaşır yüklem. Kaynaşan ne? Güneş, yer, gök, deniz. 4 tane sözcük. Hepsi de özne diyoruz. Burada bir kelime grubu vardı. Burada ayrı ayrı birbirine bağlanmış eş görevli sözcükler var. Hiç sorun değil. Her ikisine de özne diyoruz. Özne ile ilgili son başlığımız aslında bu her öğe ile ilgili söyleyeceğimiz bir başlık. Arkadaşlar bizim bir mi soru ekimiz, soru edatımız var biliyorsunuz. Mi soru edatı geldiği zaman bazen bocalayabiliyoruz öğeleri bulurken. Soru eki hangi öğeden sonra gelirse o öğeyi buldurur. Çok önemli, çok da işinizi kolaylaştıracak bir bilgi. Hatta şöyle bile yapabilirsiniz. Mi soru edatını parmağınızla kapatırsınız. Beni aradılar. Aradılar yüklem. Kimi aradılar beni? Görmedik ama belirtili nesne olduğunu çoğunuz biliyorsunuz. Şöyle, o zaman burada cevap belirtili nesne. Evet, beni aradılar. Mi soru edatının cevabı belirtili nesne. Yani mi'nin buldurmaya çalıştığı öğe belirtili nesne. Aşağı mı ineceğiz? İneceğiz yüklem. Nereye ineceğiz? Aşağıya. Zarf tümleci. Mi'yi kapattığımda mi'nin cevabının, yani soru sözcüğünün cevabının da yine zarf tümleci olduğunu göreceksiniz. Dün mü geldiniz? Yüklem. Dün yine zarf tümleci, ne zaman sorusuyla buluyorum. Kapattığımda cevabı mi soru edatı. Yağmur mu yağıyor? Yağıyor yüklem. Yağan ne? Yağmur. Özne.
Mi soru edatı hangi öğeden sonra gelmiş arkadaşlar? Özne. Dolayısıyla özneyi buldurmaya yönelik. Özneyi buldurur diyelim şöyle. Çok mu yoruldun derken yoruldun yüklem. Ne kadar yoruldun? Çok. Yine bir zarf tümleci. Bunları detaylı olarak göreceğiz. Ama hani farklı öğeler karşınıza çıksın diye anlatmayı tercih ettim. Bir daha tekrar etmiş olalım. Mi soru edatı hangi öğeyi bulduruyorsa, hangi öğeden sonra geldiyse o öğeyi buldurur. Cevabı da yine o öğedir arkadaşlar. Evet, özne konumuz bitti. Sizlere her videomda bir kitap mutlaka tanıtmaya çalışıyorum. Belki birkaç tanenizin ilgisini çeker, belki birkaç satır okurlar, birkaç satır karalarlar diye. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı biliyorsunuz, Türk Edebiyatı'nın yetiştirdiği en büyük şairlerden, en büyük yazarlardan, en büyük edebiyat araştırmacılardan bir tanesi. Cumhuriyet döneminde yaşayan ve çok başarılı şiirleri, çok başarılı romanları, çok başarılı araştırma, inceleme kitapları okuyan sanatçılardan birisi. İleride edebiyat bölümünü okuyan olursa, edebiyat, Türk Dili ve Edebiyatı, Türkçe Öğretmenliği bölümlerine giden olursa aranızda Ahmet Hamdi Tanpınar sizin derslerdeki başucu kitaplarınızın yazarı olarak karşınıza çıkacak. Bugün sizlere şiirlerinden bahseden, şiirlerini kapsayan bir kitap göstermek istiyorum. Ta 2000 yılında almışım, bakın 12 Eylül 2000 yılında. Muhtemelen kitap kapağı, kitabın tarzı çok hoşuma gittiği için almışım. İçinde çok güzel şiirleri var. Bir şair olarak da oldukça başarılı. Açmışken bir cümlenin de öğelerini bulalım. Serin rüzgarlara pencereni aç diyor şair. Aç yüklem, açacak olan kim? Sen. Gizli özne. Neye aç? Serin rüzgarlara dolaylı tümleç, pencereni aç, belirtili nesne. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Derslerinizde kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.